Evet, merhaba arkadaşlar, Cenk Oyunda kanalından herkese merhabalar. İsmim Cenk, bin dokuz yüz doksan yedi Kırcaali doğumlu, bu da Bulgaristan'da bulunuyor. Efendimiz Spec Ops The Line isimli oyunda maceramıza bu bölümüne başlıyoruz. Ekranlarınızdaki gibi bölüm bir tahliye. Hemen kısaca Ölü şehir Dubai'den gelen bir yardım çağrısını incelemek üzere bir Delta gözlem ekibi bölgeye gönderilir. Albay John Conrad ve, mü ve müfrezesi otuz üç müfrezeye dair bir iz bulmak amacıyla şehir sınırlarına giriş yaparlar. Evet, hemen başlayalım bölümümüze. Silahlı çatışma biraz kolay olsun, hemen <laughs> başlatalım. Birinci bölümünde bakalım neler olacak. Bu arada bana yardımcı olmak istiyorsanız videolarımızı likelamanız yeterli. Servet Çare isimli abime sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, şimdi de bekliyoruz. Güzel bir gün doğuyor <laughs> ama maalesef güzel bir gün olmayacak. İnşallah ses güzeldir.
All right, remember, this place has been designated a no man's land, which means we're not supposed to be here, so let's do this by the books, okay?
Maceramıza başlayıp pekala unutmayın, burası tarafsız bölge olarak. Bu demek ki burada olmamız gerekli.
Roger, Dodger. Okay, grab some cover.
Siper alalım.
Now check your sights.
Etraf kontrol edin diyor
Any movement?
Nah, we're clear.
yüzbaşımız. Tamam, devam ediyoruz.
Good.
Biz...
Wow.
Ya abi nasıl bir Dubai bu, etraf karışıyor bütün.
What happens in Dubai stays in Dubai.
Come on, let's just find a way down.
You got it.
Yine mi siper alıyoruz? Halat olması lazım burada. Yok, şimdi yine atlayacağız. Ya bu arada bu Spec Ops The Line grafikleri çok iyi ya. İnşallah sizde pek lag olur mu?
So this is what's left of the damn thirty-third.
Demek ki müfrezeden pek okyanım.
Command thinks otherwise, or we wouldn't be here.
Bu adam bir kere sıkacağım valla. Devam ediyoruz işte.
Hey, got some rope over here.
Halat kullan, boşlukla halatımızı kullanıyoruz.
Let's put it to use.
Hadi be adam.
Wee!
Yeee, sanki bana yere geldi adam.
That's enough, Lugo.
We're just keeping it light, boss.
Tamam. Şimdi arkadaşlar burada bir çatışma olacak sanırım.
Yeah, I don't need light. Need you focused on the mission.
Ben bu oyunu oynadım ve kanalım için bir daha çekeyim dedim.
What mission? We're basically poking a dead dog with a stick.
Aman buraya bak.
We have our orders. Locate survivors, leave the city immediately.
Elimizde Deagle var. <laughs> Evet arkadaşlar, güzel bölümler gelecek.
Radio command from outside the storm wall.
Yani Spec Ops The Line ve diğer oyunlarda daha karar veremedim hangi oyunda
Send in the cavalry, go home.
Hey, did you guys hear that?
olacağını. Ama inşallah güzel güzel şeyler izleriz.
You fucking with us? I am hurt that you'd even ask.
Cenk Oyunda kanalında e, pek çok da ilginç
Ain't nobody here, man.
Sounds like the transmission.
videolar olacak. Yani boş kalmayacak kanal.
Huh. I could have sworn I heard somebody.
Haftada dört beş video arası gibi bir e, paylaşım olacak.
Come on, let's just get this over.
Facebook sayfamızda da giveaway çeşitleri gibi şeyler olacak.
Hey! Anyone out there? Stalker says what?
Kimse var mı? Şimdi aklı çıkacak gibi geliyor.
Leave it alone.
Bu arada Trakyalıyım, konuşmam böyle.
No one's out there.
Then what the fuck are we doing here?
Seri konuşmayı seviyorum.
Lugo's got a point.
Yani
Oh, you're taking his side now?
When he's right, he's right.
Hey, Command wants us to look around, we look around.
şimdi burada bir çatışma oluyor.
I don't know. Sounds like a waste of three stone-cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves.
Şimdiye kadar hiç çatışma olmadı valla.
Think of it as a paid vacation.
Her an bir şey bekliyoruz, bekliyoruz.
Well, for future reference, I prefer my beaches with a three to one sexy lady dead body ratio.
Bu arada burada böyle iyi ev olarak söylüyoruz Bulgaristan'da.
Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth?
Peki şimdi burada çömelmemiz lazım.
No, I do not, sir. I find it...
Peki arkadaşlar, çömeldik, kalkalım.
You know, it does feel like we're being watched.
La, ad, ben neredeyim lan?
Good. Someone should see how sexy I look on the job.
Tamam, devam edelim arkadaşlar.
This looks like the place.
Peki biz e, burada asıl görevimiz Dubai bu kaostan çıkarmak.
Yep, this is what we're looking for. Whatever it is.
Yani Dubai'yi eski haline getirmek,
What's that supposed to
It's a distress beacon by the military.
ama siviller bol olduğu için bu da zor bir görev oluyor.
Someone built this out of spare parts.
Bu ne yapıyor ya?
be? Any idea who?
Çağrı cihazının yerini bulduk.
No, not a fucking clue.
Peki arkadaşlar.
God damn it.
Ne oldu lan?
Walker, you better come see this.
Lanet olsun ya. Walker benim değil mi? Evet. Allah kahretsin be.
Oh, fuck. That's putting it lightly.
Bu nasıl bir şey be abi?
Body looks fresh.
It is. Even worse, he's thirty-third.
Adam sinekler, Allah Allah.
Who did this?
Zombi, zombi oyunu oynuyoruz be.
Probably the same people been ghosting us.
Peki arkadaşlar, aman aman arkamızda
Uh, that doesn't answer the question.
Don't worry.
sıkacak altıda.
I think we're about to find out. My name is Captain Martin Walker.
Peki arkadaşlar,
We're looking for survivors.
Why? So you can kill us too?
bunların kafasına bir tane sıkacağım valla.
Take them out!
Aman aman. Çömelin çömelin.
Who the fuck are these guys?
Bayağı bir yer tutulduk arkadaşlar.
They're refugees! Survivors of the storm!
Bayağı bir kapana tutulduk.
That's good, right?
Buradan çıkmamız lazım bir an önce.
We should radio command. Give them the news.
Take them out!
Ama
Be my guest. I'm sure they'll stop shooting so you can make a phone call.
Gentlemen, less talking, more shooting!
Neutralize! We're getting chewed up here!
ah.
And stay down!
Ya ne güzel tuttular. Ne o ya? Yukarıdaymış abi. Oyun tutuldu ya. Feci bak. Ha tamam, güzeldi.
En route!
Ne? Şey,
Threat eliminated!
I'll lay down suppressing fire! You run!
öyle bir bağırıyor arkadaşlar zombiler.
Empty that bus!
On it!
Got it! Moving to clear! Neutralized! It's clear!
Böyle feci bir çatışma oldu yani. Biz buradan çıkmamız lazım.
Keep moving. Out the back.
Çıktık arkadaşlar. Ulan çabuk koş. Oğlum vaktimiz yok.
Grenade! Take cover!
Where's he hiding?
Nerede saklanıyor?
Billboard, across the way. Give me the word and I'll take him out.
Ha nerede bu adam? Tuşuna basıp sonra düşman işaret.
Waiting on your order, Captain.
Adam nerede adam?
Anytime you're ready.
Adama bak.
Lugo, take him out.
Tamam. İşaretlim abi.
Yes, sir.
Saldırı hazırız. Güm. Takımın üzerinde billboard atıldı indirdi.
Moving out!
Billboard indi. Her şeyin amına koyayım.
On top of that bus! Take him down!
Adam çok
Shit, we got hostiles!
Hostile down!
ne? Lan eğil adam.
Hostile down! Another group coming out of the cargo container!
Güzel nişancı tüfekler. Çok güzel bir şekilde ilerliyor, ilerliyoruz.
Head for that cargo box!
Takımımızla. Buradan gitmemiz lazım direkt.
Walker, the door!
Şimdi böyle ağzına sıçacağım onu. Sıçtı. Peki arkadaşlar, bölüm bitti.
Thought we were rescuing people.
Kendinize iyi bakın. Bir bölümde daha görüşmek üzere.